Rize'nin yaylalarına salınan kıl çoraplı motosiklet kasklı astronot sosyal medyada büyük ilgi gördü. Uzay hayali kuran Rizeli gençler işte böyle bir mizansen yaptılar. Türkiye Uzay Ajansı'ndan telefon bekleyen astronotun uzaya gidiş ümidi eğlenceli videolara yansıdı. O videolara tabii ki Karadeniz'in o çok sevimli nineleri de eşlik etti. Şimdi ekranlarınızda Rizeli astronotlar efendim.
Kıl çoraplı, motorcu kasklı bir astronot. O Rizeli astronot.
Evladım sana gidersin.
Uzaya gidemedi ama gökyüzüne komşu topraklarda yaylaları izledi.
Önce hatıra olsun diye de yapıyorduk. Fakat bu kadar tutacağını e, tahmin etmedik.
Rizeli Mehmet Akif Sipahioğlu ve üç arkadaşı açlık ve savaşlara dikkat çekmek için giymişti bu kostümü. Yani astronot kostümünü andıran o giysileri.
Bizi yansıtması için elimizdeki imkanları kullandık. Arıcı kıyafeti, kıl çorap, kara lastik, işte motor kaskı, bunları kullandık.
Ki, Kültür abi, kartçı abi yani tecrübe.
Uzay soğuk olabiliyor. Her türlü şarta karşı biz te- tedbirimizi aldık.
Ve başladılar videoları çekmeye yardımcı oyuncu nineleri.
Sen gelir kaysın. Zamanınız kesilsin sizin. Çay kremi olsacaklar, ne edecekler bilmem ki.
Ama hiç de konuşmuyor.
<laughs>
Soruyorsun hiç konuşmuyor.
Bir konuşmasa bileyim, daralmış.
Konuşmadan anlaşan Rizeli astronot NASA'dan ve Elon Musk'tan gelen çağrıları reddetti. Çünkü
Yani astronotumuz NASA'dan gelen telefonları açmıyor. Türkiye Uzay Ajansı'ndan mesaj bekliyor. Selçuk Bayraktar da bizi paylaşmış. En büyük sevincimiz de buydu yani.
yöresel astronot ve ninesinin videoları izleyen herkese tebessüm ettirdi.
Ne bekliyor sence?
<laughs> Ne bileyim ne bekle. Ses çıkamaz.